Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Mumtehine Suresi. Yeni bir bab. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Ey iman edenler! Benim de düşmanım olan, sizin de düşmanınız olan kimseleri dost edinmeyin. Mümtehine Suresi 1. ayet. 4890. Ali Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni Zübeyir ve Mikdad'i gönderdi ve şöyle buyurdu. <clears throat> Gidin Hah bostanına kadar ilerleyin. Oraya vardığınızda mahfe içinde yolculuk eden bir kadın bulacaksınız. O kadının yanında bir mektup vardır. Onu kadından alıp getiriniz. Biz atlarımızla koşarak gittik ve bostana vardık. Hakikaten orada mahfe içinde bir kadın bulduk. Kadına mektubu çıkar dedik. Kadın benim yanımda mektup yoktur diye inkar etti. Biz kadına ya mektubu üzerine sakladığın yerden çıkartırsın ya da biz senin elbiseni soyup bulacağız dedik. Bunun üzerine kadın mektubu saç örgüsünün arasından çıkardı. Biz mektubu alıp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme getirdik. Mektupta Hatip İbni Ebi Belta'dan Mekke müşriklerinden bir takım insanlara başlığı altında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yapacağı bazı işleri onlara haber veriyordu. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu da neyin nesidir ey Hatip diye sordu. Hatip şöyle cevap verdi. Ey Allah'ın Resulü, benim aleyhime hüküm vermede acele etme. Ben Kureyş'e anlaşma ile bağlı bir kişiyim. Fakat ben hiçbir zaman onlardan olmadım. Senin beraberinde bulunan muhacirlerin Mekke'de ailelerini ve mallarını koruyacak akrabaları vardır. Benim ise himaye edecek kimsem yoktur. Nesep yönünden olan bu boşluğu Mekkeliler arasında minnetkarlık kazanarak doldurmak ve bu suretle akrabamı himaye etmek istedim. Yoksa bu işi Müslüman olduktan sonra ne kafir olmak için ne kafir olmak ne de dinimden dönmek, mürtet olmak ve ne de küfre rıza göstererek yaptım.
Onun bu sözleri üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Hatip sizlere doğruyu söyledi buyurdu. Ömer dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bırak beni şu münafığın boynunu vurayım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak ki Hatip Bedir Savaşı'na katılmıştır. Bilemezsiniz, belki de Allah Bedir Savaşı'na katılanların yüksek mücadelelerine mütealli olarak, pardon kardeşlerim özür dilerim, mücadelelerine mütealli olmuştu da, ey Bedir askerleri, bundan böyle ne dilerseniz işleyiniz, ben sizleri bağışladım buyurmuş olabilir. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle şu ayeti indirdi. Ey iman edenler! Benim de düşmanım olan, sizin de düşmanınız olan kimseleri dost edinmeyin. Mümtehine Suresi 1. ayet. Yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Ey iman edenler! Mümin kadınlar size muhacir olarak geldikleri zaman onları imtihan edin. Mümtehine Suresi 10. ayet. Bu ayetin dipnotunda ayeti kerimede kafirlerin hakim olduğu bir beldede Müslüman olup da müminlerin hakim olduğu beldeye gelen ve mümin olduklarını söyleyen kadınların gerçekten mümin olup olmadıklarını anlamak için imtihan edilmeleri emrediliyor. 4891 Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret eden mümin kadınları Allah Azze ve Celle'nin şu ayetindeki emri gereğince imtihan ederdi. Ey peygamber! Mümin kadınlar Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmamak, hırsızlık etmemek, zina işlememek, evlatlarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir yalan düzüp getirmemek ve iyilik hususunda karşı gelmemek üzere sana biat etmek için geldiklerinde onların biatlarını kabul et ve onlar için Allah'tan mağfiret dile. Şüphe yoktur ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Mümtehine Suresi 12. ayet. Medine'ye hicret etmiş mümin kadınlar bu şartları kabul ettikleri takdirde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara sözlü olarak senin biatını kabul ettim derdi. Bu biat alma işinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin eli <clears throat> hiçbir kadının eline değmedi. Yani erkekler de yaptığı gibi onlarla tokalaşmadı. Onlarla ancak bu şartlar üzerine senden biatını kabul ettim sözüyle biatlaştı.
Yeni bir babla devam ediyoruz kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Mümin kadınlar sana beyat etmek üzere geldikleri zaman, Mumtehine Suresi 12. ayet. Bu ayetin dipnotunda bu ayeti kerimede kadınların biat şeklini beyan etmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye sulhünden sonra Müslümanlara sığınan kadınları bu ayette zikredilen hususları kabul edip etmedikleri meselesiyle imtihan ediyor. Bunları kabul edenlerin biatlarını kabul ediyordu. 4892 Ummu Atiye, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Biz kadınlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme biat ettik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak ayetini okudu. Bizlere ölünün arkasından bağıra çağıra ağıt yakmayı yasakladı. Şu şart üzere bir kadın biattan vazgeçti ve şöyle dedi. Falanca kadın benim bir cenazemde ağıt yakmıştı. Şimdi ben de onun ölüsünün üzerine ağıt yakmak istiyorum. O kadının bu sözlerine karşılık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir söz söylemedi. Kadın da oradan ayrıldı. Daha sonra tekrar geldi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kadının biatını kabul etti. 4893 İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. İyilik hususunda sana karşı gelmemek, bu Allah Azze ve Celle'nin kadınlara koştuğu bir şarttır. 4894 Ubade İbn Sabit, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunuyorduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a ibadette hiçbir şeyi ortak kılmamak ve hırsızlık yapmamak üzere bana biat etmez misiniz? İçinizden her kim ahdinde durursa onun mükafatı Allah'a aittir. Her kim de dediklerinden birini yapar da bu yüzden dünyada cezalandırılırsa bu ceza onun için kefaret olur. Her kim de bu dediklerimden birini yapar, Allah da onu gizlerse onun hesabı Allah'a kalmıştır. Dilerse onu affeder, dilerse azap eder. 4895 Abdullah İbni Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi.
Ben Ramazan bayramı namazında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir, Ömer ve Osman ile beraber oldum. Onların hepsi de bayram namazını kıldıktan sonra da hutbe vermişlerdir. Hutbeden sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hutbeden inip sonra da erkekleri yerlerine oturmaları için işaret etmesini hala görür gibiyim. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerin saflarına yararak Bilal ile beraber kadınların yanına geldi ve şu ayeti okudu. Ey peygamber! Mümin kadınlar Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmamak, hırsızlık etmemek, zina işlememek, evlatlarını öldürmemek, elleriyle ayaklarının arasında bir yalan düzüp getirmemek ve iyilik hususunda karşı gelmemek üzere sana biat etmek için geldiklerinde onların biatlarını kabul et ve onlar için Allah'tan mağfiret dile. Şüphe yoktur ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhametlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okuduktan sonra şöyle buyurdu. <clears throat> Siz kadınlar bu şartlar üzerine misiniz? Orada bulunanlardan hiçbir kadın cevap vermedi. Ancak içlerinden bir kadın, evet ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, öyleyse sadaka verin buyurdu. Bilal elbisesinin eteğini uzattı. Kadınlar da halkalarını, yüzüklerini Bilal'in elbisesinin içine atmaya başladılar. <clears throat> Evet kardeşlerim, Saf suresine geçtik. Saf suresiyle devam ediyoruz. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Benden sonra gelecek olan Ahmet ismindeki peygamber. Saf suresi 6. ayet. 4896. Cübeyr İbni Mutim, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim isimlerim vardır. Ben Muhammed'im, ben Ahmet'im, ben Mahi'yim ki Allah benim peygamberliğimle küfrü mahvedecektir. Ben Haşir'im ki kıyamet gününde insanlar beni takip ederek toplanacaklardır. Ben Akib'im ki peygamberlerin sonuncusuyum. Evet, Cuma suresi kardeşlerim. Cuma suresiyle devam ediyoruz. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Henüz kendilerine katılmamış olan müminlerden daha sonra gelecek olanlara da Resulü gönderen O'dur. O daima galiptir, hikmet sahibidir. Cuma suresi 3. ayet. Bu ayetin dipnotunda kardeşlerim, ayeti kerimede Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin henüz ortada olmayan insanlara İnsanlara da peygamber gönderildiği zikredilmektedir. Henüz mevcut olmayan bu insanlardan maksat Abdullah İbni Ömer, Ebu Hureyre ve Mücahid'e göre Resulullah'ın vefatından sonra Müslüman olan Farslılardır diyor. Farslardır yani. 4897 Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle şöyle dedi. Sizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyor. Bizler arkadaşlar yanlış söyledim. Bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Cuma suresi indirildi. Henüz kendilerine katılmamış olan müminlerden daha sonra gelecek olanlara da Resulü gönderen O'dur. Onlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü diye sordum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu soruma bir cevap vermedi. Öyle ki ben bu soruyu 3 kere tekrarladım. Bizim aramızda Selman-ı Farisi de vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elini Selman'ın üzerine koydu ve şöyle buyurdu. Şayet iman Süreyya yıldızının üzerinde olsaydı, bunlardan olan insanlar ona uzanıp alırlardı. 4898. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bunlardan olan insanlar ona uzanıp alırlardı. Yeni bir bab kardeşlerim. <clears throat> Evet. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Bir ticaret veyahut bir eğlence görünce ayrılıp ona gitmişler ve seni ayakta bırakmışlardı. Ey Muhammed, onlara de ki Allah yanında olan şey eğlenceden de ticaretten de hayırlıdır. Allah rızık verenlerin de en hayırlısıdır. Cuma suresi 11. ayet. Bu ayetin dipnotunda bu ayeti kerimenin nuzul sebebi hakkında Cabir İbni Abdullah diyor ki, biz bir cuma günü Resulullah'ın hutbesini dinlerken bir kervan geldi. 12 kişi dışında herkes dağılıp gitti. İşte bunun üzerine Allahu Teala, ey Muhammed, onlar bir ticaret ve bir eğlence görünce seni ayakta bırakıp dağıldılar ayetini indirdi. Ayetten ve hadisten de anlaşıldığı gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir cuma günü minberde hutbe okurken o sırada henüz Müslüman olmamış bulunan Dihye halifeye ait diyor bir ticaret kervanı geldiğini belirten diyor davulları çalarak Medine'ye girdi.
Müslümanlardan 12 kişi hariç diğerleri kervanın getirdiği malları almak için hutbeyi bırakıp gitmişlerdi. Bunun üzerine bu ayeti kerime indi ve Müslümanları bir daha böyle bir şey yapmamaları için uyardı. Allah'ın vereceği rızık ve ticaretin daha hayırlı olduğu ve Allah'ın en hayırlı rızık veren olduğu beyan edildi. Ayette zikredilen eğlenceden maksat davul ve zurna çalarak eğlenmektir. Cabir bin Abdullah diyor ki, kızlar evlendirilirken davul ve zurna ile gelip mescidin yanından geçerlerdi. Cemaat Resulullah'ı minberin üzerinde bırakarak dağılır ve ona giderlerdi. Bunun üzerine Allahu Teala bu ayeti kerimeyi indirdi kardeşlerim. Evet. Bir hadisimiz daha var. Onu da okuyalım ve burada bitirelim kardeşlerim. 4899. Cabir İbn Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile cuma namazı kılarken, yani o hutbede iken, gıda malzemeleri taşıyan bir kervan geldi. İnsanlar namazı bırakıp kervanın yanına gittiler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sadece 12 kişi kaldı. Bunun üzerine Allah azze ve celle şu ayeti indirdi. Bir ticaret yahut bir eğlence görünce ayrılıp ona gitmişler ve seni ayakta bırakmışlardı. Cuma suresi 11. ayet. Evet kardeşlerim. Burada noktalayalım. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.